Evet arkadaşlar, şimdi e, Sayın Varank sizlere hitap edecek. Sevincini ve heyecanını sizlerle paylaşacak. Buyurun Sayın Varank.
Gerçekten ülkemiz adına gurur duyduğumuz günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Biraz geç oldu ama hamdolsun güç olmadı. Türkiye kendi yerli ve milli imkanlarıyla ürettiği, kendi mühendislerimizle, teknisyenlerimizle ürettiği, dünyanın herhangi bir noktasından hiçbir kısıt olmadan yüksek çözünürlüklü görüntü alabileceği ve kahraman ordumuzun uzaydaki gözleri olacak İMECE uydusunu uzaya fırlattı. Hamd ediyoruz. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu daha yürüyüşümüzün ilk zamanları diyoruz. Bunların çok daha ötesini inşallah TÜBİTAK uzaydaki arkadaşlarımızla, Savunma Bakanlığımızın destekleriyle, S B B'nin Strateji Bütçe Başkanlığı'nın destekleriyle yapmaya devam edeceğiz.
Lan orada benmişim o yaşta ben şeyden evet.
Ben tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Komutanım, sizler de arkadaşlarımızı yalnız bırakmadınız. Bu heyecanı tekrar beraber yaşadınız. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Sağ ol, var ol, sağ ol, var ol. Biz de seni kutluyoruz, teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı, yönetimden dolayı, azminden ve kararlılığından dolayı. Alkışları duyuyorsun. Bak ta Amerika'dan, Amerika'dan Emir Bey bile alkışlıyor, onun ekibi bile alkışlıyor, haberin olsun. Amerika'dan bile.
Ee, Sadık Hocam. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın mesajlarında verdiği gibi İMECE uydusu uzaydaki geleceğimizin hikayesi olacak inşallah. Bize bu gururu, bugünü yaşatan, konuşmamın başında da söylemiştim. Ee, RASAT ve Göktürk iki uydularında çalışan, o projeleri başlatan karar vericilere de bundan e, sevgi ve saygılarımı tekrardan sunuyorum. Çünkü o uydularda elde edilen bilgi birikimi İMECE ve çok yakın zamanda fırlatacağımız TürkSat altı A uydularına yansıttık. Onlar olmasaydı buralara gelemezdik. İnşallah devletimizin desteği, milletimizin kararlılığıyla İMECE uydusu milli menfaatimizin uzaydaki bekçisi olacaktır Sayın Bakanım. Ee, bundan sonra devreye alma sürecimiz var. O da çok zorlu bir süreç.
İnşallah o süreci de rahat bir şekilde atlatır isek e, yakın zaman içerisinde İMECE uydumuzu Hava Kuvvetleri envanterine alarak görevine devam etmesini sağlayacağız.
E, İMECE e, tabii altı yıllık bir emeğin sonu sonucunda ortaya çıktı. E, İmece'nin şöyle bir güzelliği var. E, aslında proje başlamadan önce alt sistemleri, yer sistemleri geliştirmek için ayrı ayrı projeler de başlatmıştık. E, genelde uydu projeleri başladığında ekipman e, mı yapalım, uyduyu mu yapalım, o şeye düşüyorduk e, takvim baskısından dolayı. Arkadaşlarımızın çok e, çok yoğun emekleri oldu bu aşamada. E, gece gündüz çalıştılar. Özellikle entegrasyon bittikten sonra test, test aşamasında e, çok yoğun çalışmaları oldu. E, evlerine gitmeden aşağı yukarı bir ay boyunca burada çalışan arkadaşlarımız oldu. E, onlara ayrıca teşekkür ediyoruz. E, uydumuz e, beş yıl boyunca en az e, hizmet vermesini bekliyoruz. E, yedi yüz kilometrelik yörüngesinde. E, bu yörüngede e, doksan dokuz santimetre çözünürlüklü görüntüler verecek. E, hem Ahlatlıbel'de bulunan yer istasyonuyla hem de TÜBİTAK Uzay'da bulunan yer istasyonuyla haberleşecek. E, ve diğer uydularımızla e, şu anda görev yapan Göktürk iki ve Göktürk bir ile senkron şekilde çalışarak Türkiye'nin görüntü ihtiyacını e, karşılayacak ve bu alandaki kapasitesini de artıracak. Evet, yerlilik oranına e, vurgu yapıyoruz sürekli. E, otuz beş ekipmanımız e, burada e, üretildi ve uyduya entegre edildi. Sadece e, asıl ekipmanlar değil, yedek ekipmanlar. Hem Göktürk ikiden gelen ekipmanlar, e, hem Rasat'tan gelen ekipmanlar, hem de bu proje için özellikle geliştirdiğimiz ekipmanlar e, uyduda yer aldı. Aslına bakarsanız e, neredeyse iki uydu var bu yedi yüz kiloda. E, normalde platformun ağırlığının beş yüz kilo civarında olmasını bekliyoruz. Bir sonraki aşamada e, bu platformu e, daha da küçülteceğiz. E, yedeklikten dolayı e, olan ekipmanları çıkartacağız ve e, özellikle daha düşük yörüngelere attığımız zaman, beş yüz kilometre gibi yörüngelere attığımız zaman, kamera üzerinde de bu yörünge için tekrar tasarım değişiklikleri yaptığımız zaman elli santimetrelik bir çözünürlüğü de rahatlıkla elde edebileceğiz. Ee, aynı zamanda tabii ki bu e, bizim ihracat kapasitemizi de artıracak, açacak önümüzü. E, ekipmanlarımızın e, tamamına bu, bu e, fırlatmadan sonra inşallah tarihçe kazandırmış olacağız. Bu konuda da ilgi duyan ülkeler, firmalar var. Onlara da inşallah yakın zamanda e, ihracat müjdelerini vereceğiz diye ümit ediyoruz.
Bir de şimdi burada yine dün yaptığımız gibi aşağı çadıra gidelim hep beraber. Oradaki arkadaşlarımıza bir teşekkür edelim. Onları da kutlayalım, paylaşalım.
Efendim acılar paylaştıkça azalıyor, sevinçler paylaştıkça çoğalıyor. İlkesinden hareketle sevincimizi paylaşalım. Ben buradaki arkadaşlarımıza, Amerika'daki arkadaşlarımıza, başta Emir Bey olmak üzere heyetine, efendim en içten duygularla şahsım ve buradaki bulunan arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum, kutluyorum kendilerini. Biraz önce söylediğim gibi gerçekten bizim için büyük bir gurur, büyük bir heyecan kaynağı. Yani yıllarca böyle hep e, tribünlerden izledik. Şimdi çok şükür sahaya indik, beraber hep beraber top oynuyoruz burada. Bu sevinci bize yaşatanlara, efendim, bu efendim, e, gururu bize yaşatanlara en içten olarak teşekkür ediyorum. Fakat dediğim gibi bu yetmez. Bu çok güzel bir şey ama bu yetmez. İnşallah bunun devamı da gelecek. Diğer taraftan da silahlı kuvvetlerimiz, hava kuvvetlerimiz bu konuda son derece eğitimli, son derece hazırlıklı ve bize de düşen görev inşallah bu efendim yapılan imkanı, hazırlanan bu imkanı, bu yeteneği en etkili şekilde kullanmak suretiyle ülkemize, milletimize ve insanlığa, tüm insanlığa yararlı işler yapmayı Allah bize nasip etsin. Sağ olun, var olun. Tekrar kutluyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkürler, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ederiz bakanım.
Burada bu konuda ülkemize, milletimize, herkesin yapacağı bir şey var. Efendim bir taraftan hudutta biz görevimizi yapmaya çalışırken diğer taraftan sizler laboratuvarlarda, efendim söyleyeyim, işte atölyelerde, iş yerlerinde hesap kitap, böyle akademik, efendim ilmi çalışmalar, bilimsel çalışmalar. Bunlar zaten ülkemizin büyük ve güçlü Türkiye olması için gerekli olan şeyler. Burada herkesin kendi fonksiyon alanında kendisine düşen görevi yapması. Burada işte milletin efendim söyleyeyim bir bütün halinde, bütün kesimlerin, bütün birimlerin, bütün bakanlıkların, bütün efendim sivil asker, sivil dahil kurumların, efendim e, üniversitelerimizin yani birleştiği takdirde işte bu sinerji denilen kavram ortaya çıkıyor. Ve bunun da sonucunda çok rahat efendim ilerleyebiliriz. Birazdan sonra aşağıda biraz konuştuk arkadaşlarla. Bizim ülke olarak gerçekten inanalım. iki bin beş yüz yıllık büyük bir Türk Hakanlığından bahsediyoruz. En son Cumhuriyeti beraber kurduk. seksen beş milyon biriz, beraberiz. Her şeyimiz var. Her şeyimiz var. İnsanımız da var, imkanımız da var, bilim de var, bilgi de var, her şey var. Bütün mesele bunların iyi bir şekilde organizasyonu ve bunlar bir araya geldiği zaman işte bir gün İMECE olur, bir gün başka bir şey olur ve ilerler gideriz. Ve bundan dolayı yani azimle, kararlılıkla, bir de burada şunu da söyleyeyim ben size, paylaşmayı isterim. Yani rehavet yok, zafer sarhoşluğu yok. Yani yaptık, ettik efendim işte, hayır. Biz ilk günkü amatör ruhla hiçbir şey bilmiyormuş gibi azimle, kararlılıkla mücadeleyi sürdüreceğiz ve inşallah çok daha büyük işler başaracağız. Tekrar hepinizi bir kez daha en içten olarak kutluyorum, tebrik ediyorum, başarılarınızın devamını diliyorum. Hepinize kolay gelsin, sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin, başarılarınızın devamı. Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun bakanım.